Azerbaycan'da aktivistler ve çevreci sivil toplum kuruluşları üyeleri Karabağ'ın doğal zenginliklerini tahrip eden yasa dışı Ermeni grupları protesto etti. Protestocular eylemleri sırasında Laçin koridorunu kapattı. Eylemin ikinci gününe girilirken bölgeden son notları almak için hemen dönüyoruz. Fatih Avanos karşımızda. Fatih, sözü sana bırakıyorum.
Azerbaycan'ın işgalden kurtardığı Karabağ ilk kez bir sivil eyleme ev sahipliği yapıyor. Laçin koridorundayız. Burası Şuşa'nın hemen girişi ve Azerbaycanlı aktivistler, çevreciler bu noktada Laçin koridorunu kapatmış durumda. İşte bölgede geçici olarak görev yapan Rus güçleri de görüyorsunuz, bu noktada geçişlere izin vermiyor. Çünkü bölge bu nokta, Laçin koridorunun bu kısmı Hankendi'ne giden nokta, Ağdere'ye, Hocalı'ya giden nokta ve bu yol üzerinde Azerbaycan'ın tabii kaynakları, doğal servetleri, altın ve bakır yatakları ve yine yeraltı su kaynakları gibi çok değerli, kıymetli madenleri var. Ve bu noktada Azerbaycan özellikle gerek Ermenilerce gerekse de Ermenilerin dışında İran'dan olsun, farklı ülkelerden olsun uzmanların bölgeye giriş yaptığını, yasa dışı bir şekilde giriş yaptığını tespit etti. O noktadan sonra da Azerbaycan Ekoloji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı bölgeye bir heyet göndermek istedi. Yapılan mutabakat gö- görüşmelerin ardından on Aralık'ta heyetin bölgeyi incelemesi gerekiyordu ama bölgedeki Ermeniler bu incelemeyi e, suistimal etti. Onların geçişlerine izin vermedi. Azerbaycanlı resmi devlet yetkililerinin geçişlerine izin verilmemesi üzerine de Azerbaycanlı aktivistler, çevreciler bölgede eylemlerine başladı. Dün sabah saatlerinde başlamıştı. Yaklaşık yirmi dört saattir, yaklaşık yirmi dört saattir bu yayın devam ediyor ve bu noktada burası yol kapanmış durumda. Yani burada Ermenistan'la Hankendi arasındaki bağlantı, irtibat, başka bir alternatif yol yok. Bu noktadan sağlanıyordu ve Azerbaycanlılar bu noktayı kapattı. Kesinlikle gerek bölgede mayın yerleştiren Ermeni güçler, gerek bölgede devamlı bir şekilde ateşkesi ihlal eden Ermeni silahlı birliklerini burada protesto ediyorlar. Diğer taraftan da çevre felaketlerini ve yine Azerbaycan'ın doğal kaynaklarının izinsiz, yasa dışı bir şekilde burada çıkarılması, çevreye verilen tahribat ciddi bir şekilde protesto ediliyor. Dediğimiz gibi dün sabah saatlerinde başlamıştı, gece de devam etti ve Azerbaycanlılar bu yolu kapatmış durumda. Rus, burada görevli Rus geçici güçler e, öncelikle bu e, protesto gösterilerine izin vermek istememişlerdi ama Azerbaycanlı siviller hiçbir şekilde geri adım atmadı ve gördüğünüz gibi ellerinde Azerbaycan bayraklarıyla, pankartlarla Rus güçlere eğer Azerbaycan'ın Resmi devlet yetkililerinin bölgede inceleme yapılmasına, yapmalarına izin verildiği takdirde bu eylemi sona erdireceklerini açıkladılar. Yoksa hiçbir şekilde bölgeyi terk etmeyeceklerini ve bu Laçin koridorunun e, Hankendi'ne giden yolun, orada yine seksen bine yakın Ermeni sivil yaşıyor. Ermenistan'la bağlantı, buradaki yasa dışı geçişlerin sona ermesinin ardından bölgedeki protestoları bitireceklerini ifade ettiler. Hafta sonu Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Rusya ve İran'a da nota vermişti. Burada yürütülen faaliyetler hakkında Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün ihlali, Azerbaycan'ın yine egemenliğin ihlali anlamına gelen bu yasa dışı faaliyetlerin sonlandırılması için ve burada yapılan çalışmaların izahatı için bir nota vermişti. İşte o notaya henüz cevap gelmedi İran'dan ama bölgede yasa dışı geçişlerin olduğu Azerbaycan Devleti tarafından belirlenmişti. İşte o noktadan sonra da burada eylemler başladı. Azerbaycanlı gençler, aktivistler, çevreciler bu noktada gece saatlerinde de kameraman arkadaşım İlkin Umudov gösterecek. Bu Laçin koridorunda Rus geçici güçlerin bulunduğu bu kontrol noktasına Azerbaycan bayrağı asıldı. Oldukça manidar ve anlamlı. Burası Azerbaycan toprağı ve burası Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün sağlandığı, tüm hatlarıyla aslında Azerbaycan'ın egemenliğinin dahil olduğu bir alandır mesajını da bu noktada Azerbaycan bayrağını asarak e, Rus güçlere de er, buradan geçecek Ermenilere de bu mesajı net bir şekilde veriyorlar. Dediğimiz gibi artık yirmi dört saat geçti, daha da fazla bir süre oldu. Ve Rus güçler takviye kuvvetler getirdi bu noktaya. Zaman zaman gerginlikler de yaşansa da ama genel itibariyle Azerbaycanlı güvenlik güçleri, askerler ve yine Şuşa'nın emniyetini sağlayan polisler de bu noktada e, bu noktada güvenlik önlemlerini almış durumda. Ve gördüğünüz gibi de yapılan e, gösterilerde e, özellikle Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne e, bu noktada dikkat çekiliyor. Ve hiçbir şekilde Azerbaycan'ın yeraltı ve yerüstü kaynaklarının izinsiz bir şekilde kullanımına izin verilmeyeceği burada yine söylemler arasında, burada dile getirilen ifadeler arasında olduğunu söyleyelim. Dalga dalga Azerbaycan'da dört bir yandan insanların geldiğini söyleyelim. Karabağ'daki Azerbaycanların bu noktada olduğunu ifade edelim. Azerbaycan'ın hem toprak bütünlüğüne sahip çıkılıyor bu noktada, hem de dediğimiz gibi egemenlik vurgusu yapılıyor. Çünkü on Kasım'daki üçlü mutabakatta ifade edildiği gibi Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne saygı duyulması isteniyor. Yeraltı ve yerüstü kaynaklarının izinsiz bir şekilde kullanımına hiçbir şekilde müsaade edilmeyeceği vurgulanıyor. Ve diğer taraftan da buraya izinsiz yabancı farklı ülkelerin vatandaşlarının girişine de hiçbir şekilde izin verilmeyeceği bir kez daha ifade ediliyor. Eylemcilerle konuştuk, sohbet ettik. Birinci e, aslında istekleri şu: Devlet yetkilileri, resmileri oralara gidecek ve incelemeler yapılacak. O raporları bekliyoruz diyorlar. İkinci yine bu, bu noktadaki e, ifade ettikleri şey ise şu: izinsiz, kanunsuz kimsenin buraya geçişine izin verilmez. Burası Azerbaycan toprağı diyorlar ve oldukça da kararlılar. Hiçbir şekilde bu noktayı da bırakmıyorlar. Artık Rus güçlerin komutanlığının, komutanının burada görevli, Karabağ'da görevli Rus güçlerin komutanının bu bölgeye gelmesini talep ediyorlar. Kendisine bu noktada birinci ağızdan itirazlarını gerçekleştir- gerçekleştireceklerini, vereceklerini ifade ediyorlar. Gördüğünüz gibi bu yol Hankendi'ye, Hocalı'ya ve Ağdere'ye giden yol. Buradan gelen yolsa, karşıdan gelen yolsa işte Ermenistan'dan, Gafan'dan gelen yol. Bu yol tam anlamıyla kapatılmış durumda. Çadırlar kurulmuş durumda ve dediğimiz gibi dün gece sabaha kadar bu eylem devam etti ve şu an içinde devam edeceği öngörülüyor. Hiçbir şekilde geri çekilme yok ve her geçen saatte Azerbaycanlılar buraya akın akın geldiklerini ifade edelim. Toplamda bine yakın Azerbaycanlı burada, çevre taraflarda dolanmış durumda, bayraklar asılmış durumda. Azerbaycan güvenlik güçleri de bütün önlemleri, tedbirleri almış durumda. Hafta sonu Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı dediğimiz gibi bir nota verdi Rusya'ya ve oradaki güçlerin e, buraya izinsiz girişlerin engellemesi gerektiğini ifade etti ve Azerbaycanlı devlet resmi yetkililerinin bölgeye neden giremediği soruldu. Burada gerekli önlemlerin alınmamasından duyulan rahatsızlık da Rusya'ya ifade edildi. üç Aralık'ta da on bir İran vatandaşının bölgeye girdiği tespit edilmişti. O vatandaşların kimlikleri ve buraya neden girdiklerine ilişkin de İran'a bir nota verdi Azerbaycan. Henüz bu notalara gerekli cevap gelmedi ama Azerbaycan tarafı kararlı. Dediğimiz gibi siviller de, aktivistler de bu noktada eylemlerine başlamış durumdalar. Yaklaşık otuz saattir de Laçin koridoru bölgedeki tek geçiş koridoru, bunun altını çizelim. Başka alternatif bir yol yok. Laçin koridoru kapatılmış durumda Azerbaycanlar tarafından ve istekleri, talepleri yerine getirilene kadar da bu noktaya terk etmeye hiçbir niyetleri yok.
Fatih Avanos'a teşekkür ediyoruz değerli izleyenler. Sivil çevreci bir girişimin eylemini bize anlattı ve taleplerini bize anlattı. Laçin koridorunun barışçıl bir yöntemle yeniden açılmasını umuyoruz.